Kardeşlerim merhaba. Bugün sizlerle borsa düşerken nasıl para kazanabileceğinizi ve varantları nasıl etkin bir şekilde kullanabileceğinizden bahsedeceğiz. Çoğu yatırımcı için borsadaki düşüşler kabus gibidir. Ancak eğer doğru stratejiyi biliyorsanız bu tür düşüşleri fırsata çevirebilirsiniz. Öncelikle varant nedir ve nasıl çalışır kısaca açıklayayım. Varantlar belirli bir vadeye sahip türev ürünlerdir ve yatırımcılara belirli bir dayanak varlığı, belirli bir fiyattan alma satma hakkı verir. İki tür varant vardır: Alım varantları ve satım varantları. Alım varantları fiyat artışından kazanç sağlarken satım varantları ise fiyat düşüşlerinden kazanç elde etmenizi sağlar. İşte bugün bizim ilgilendiğimiz noktada tam bu. Piyasalar kabus, her şey çöküyor. Belki de varlıklarınızı korumak, hedgelemek istiyorsunuz. Siz işte tam bu sırada varantı kullanabilirsiniz. Borsa düşerken satım varantıyla nasıl para kazanırsınız? Örneğin piyasanın genelinde bir satış dalgası yaşanacağını öngörüyorsunuz ya da varlıklarınızı korumak istiyorsunuz. Endeks ve hisse senedi bazlı satım varantları alabilirsiniz. Daha sonra bunu sizlerle örnekler üzerinde tek tek çalışacağız. Piyasa düştükçe bu varantların değeri artar. Böylece düşüşten para ve kazanç sağlayabilirsiniz. Ancak burada dikkat edilmesi gereken birkaç önemli nokta var. Öncelikle doğru seçimi yapmalısınız. Satım varantı alınırken dayanak varlığı ve vade süresini doğru seçmek çok kritiktir. Vade süresi kısa olan varantlar hızlı vade fiyatlarıyla hareketlenip ve duyarlıdır. Ancak süresi dolmadan işlem yapılmazsa tamamen değersiz hale gelir ve sıfırlanır. Bunu da unutmayın sevgili dostlar. Varantlara gerçekten e, ayırabildiğiniz, e, kaybetmeyi göze aldığınız miktarları yatırmalısınız. Bunu da göz ardı etmeyelim. Daha sonra örneklerle üzerinden geçeceğiz. Ayrıca sevgili dostlar, borsa düşüşlerinde panik havası oluşur. Teknik ve temel analiz yaparak düşüşün süresini ve şiddetini iyi değerlendirmelisiniz. Makroekonomik gelişmeler ve piyasa haberlerini yakından takip ederek kritik yerlerde varantı alıp ya da satabilirsiniz. Likiditeye de çok dikkat edin sevgili dostlar. Likidite nedir? Yani varantın işlem hacmi, içerisindeki para. İşlem yapacağınız varantın likiditesini muhakkak kontrol edin. Şimdi örnekte zaten yapacağız beraber. Düşük işlem hacmine sahip varantlarda alım satım farkı yüksek olabilir ya da kazancınızı olumsuz etkileyebilir. Son olarak unutmamak gerekir ki borsada her yatırım aracı fırsatlar kadar riskler de barındırır. Önemli olan bilinçli yatırım yaparak her zaman riskinizi kontrol altında tutmaktır. Eğer bu konularla ilginizi çekiyorsa ve daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bizimle paylaşın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Şimdi varant örneğine geçelim.
Kardeşlerim, şimdi örneğimize geçelim. Ben işlemlerimi iş varant üzerinden yapıyorum. Buraya geldiğinizde çok pratik, basit. Varant seçerek tıklıyorsunuz. Ondan sonra endeks BIST otuz diyorsunuz. Düşeceğini bekliyorum. Şimdi burada risk grupları yatıyor. Bu risk grupları varantın vadesine göre değişiyor. Örneğin vadesi uzun varantlar otuz ya da altmış gün üzeri beklentiler dahilinde yatırım yapılan, getirisi daha düşük ama riski de onunla beraber daha az. Yüksek riskli varantlar istiyorsanız daha kısa vade ve kal-, etkin kaldıracı daha yüksek varantlar burada bulunuyor. Atıyorum seçtiğimizde yüksek riskliyi. Burada etkin kaldıraç değerleri yazıyor ve burada getiriler. Geçtiğimiz cuma günü yüzde dokuz yüz bir varant kazandırdı mesela. Kendisi çok risk-, yüksek riskli. Vadesine kalan beş gün var. Dayanak varlığı da on bin. Şimdi burada, e, X otuz dayanak varlığı takip ediliyor. Eğer varant on binin, e, üzerinde değilse bu dayanak varlığının süresi geldiğinde varant kâra geçmiş oluyor. Yani hiçbir sıkıntısı yok. Siz de işlemlerinizi buradan seçerek, dayanak varlığınızı güzel ayarlayarak piyasanın düşüşlerinde para kazanabilirsiniz sevgili dostlar. Ama şunu unutmayın, her zaman söylediğim gibi piyasa değeri yüksek varantları ve vadesine yakın ya da uzak risk toleransınıza göre seçimler yapmalısınız. Anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.